Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda annem var.
Merhaba çocuklar.
Evet. Bugün annemle beraberim. İlk videom annemle. Evet, heyecanlı mısın anne?
Evet, çok heyecanlıyım. Tarif bile edemem <laughs> ne kadar heyecanlı olduğumu.
Evet, gördüğünüz gibi. Çok heyecanlı. Yanımda da bu arada ilk videolarımda görmüşsünüz. Cici kuşum Chico var. Evet. Topuyla oynuyor şu anda. Yanımda. Bu arada da Cici Kuş ailesi. Git abi. Heh. Cici Kuş ailesi. Sizi çok seviyoruz.
Testereler gel.
Aa. <laughs>
<laughs>
Geçtik.
Ben olsam patlamıştım. Melek olmuştum.
Bu da Jort. Ha. Şimdi <laughs> çok hızlı.
Evet. Hop.
Son anda geçmemiz. Cici Kuş ailesi sizin desteğinizle. Aa!
<laughs>
Bu arada Cici Kuş ailesi Instagram açılmış. Açılması güzel oldu. İnşallah Roblox'ta açılır. Annemle beraber videolarını çekeriz. Abi çok hızlı. Tamamdır. Uye buralar.
Oo.
Ben
Sanırım bunu oynaması çok keyifli. Bu ne? Korsan top mu?
<laughs> ne bileyim.
<laughs> Çok değişik bir tipi var bunun. Korkunçtan çok sevimli. Ama gitti.
Vodago diyor bir de gidince.
Chico fazla ses yapma.
Cici kuşum. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bilen var mı? He. Bir dakika, bir şey yapacağım ama olur mu bilmiyorum. Ya abi bir sabit duracak mısın?
Allah Allah.
Hı.
Şöyle şuraya atlayacağız. Buradan da buraya atlayacağız.
Evet.
Buradan da buraya.
Oo. Burayı da mı geçtin?
Geçtik.
Oo, 24. Kaçıncı seviyeye kadar oynayacaksın?
Hala geçenki bölüm.
O Efe, burası çok tehlikeli.
Evet.
Burası çok tehlikeli.
<laughs> Farkındayım.
Oo, her yerden bir korsan çıkıyor. Ama birisi gitti.
Ha, testere de var bir de. Ah be, ikisini birden.
<laughs> Hayya mı diyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Melek oldu.
<laughs> Şimdi şunları bir alalım da. Gelin bakayım. Vodakolar. Vodakolar. Sen bir zıpla. Nasıl değdin bana ya?
Kaç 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 kaç. Ah, testere de varmış. Burası ne böyle? Aha, seninle beraber zıplıyorlar.
<laughs> Evet işte. Ve bunlara ölmesi lazım ama testereye değmiyorlar mı? Üstüme zıplıyor. Ay bir de üstte de bir tane var.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
<laughs> Aa, bir tane kaldı.
Ay.
Gel gel.
Onu öldürmeden oradan çıkamıyorsun.
Yo. Öldü.
Ey, diyor. Ha, üstte de var bir tane geziyor baksana. Ama bu hemen ölüyor.
Cuguli. Evet onlar iki.
Ne oldu?
O testere oynuyor.
Oynayan testere miymiş o?
<laughs> Ya.
Bir canın kalmış.
Allah.
Hmm. <laughs> Evet. Hop. Hop.
Uuu.
Oo. Salıncakta sallan.
<laughs>
<laughs> Oo. <laughs> Bunlar da pek rahatlarına düşkünlermiş.
Evet. Şimdi
Aha.
Ha.
<laughs> Kendi mi açtı? Korsan açtı.
Kendi açtı geri zekalı.
Aha, melek oldu.
<laughs> Geç kardeşim, aç bir şunu.
Hı.
Tamamdır.
Teşekkür ediyoruz korsan kardeş.
Seni bir cuguli yapalım. Gel buraya. Seni cuguli yapmamız lazım.
Yıldız düşmüş.
Alacağız alacağız. Gel.
Hı.
Cuguli. Ya tam da geleceğim sırada mı kapanıyorsunuz ya?
Evet. Suda. Hop. Evet.
Şimdi biz burayı nasıl geçeceğiz? Ben onu düşünüyorum. Sanırım şöyle.
Evet.
Ehe. Aldık. Şu işte kare var mı?
Ha.
Oo. Bu nasıl geçecek?
Bak şurada şey var yine. Gitmiyor mu oradan? Hayır bak şimdi orayı açman gerekiyor. Şu kolu. Heh. Hani az önce gidiyordu.
Top gel buraya. Top. Anladım olayı bu arada.
Evet.
Böyle gidecek.
Hı.
Dur. <laughs> Dur.
Git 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 ve butona basacak.
Tamam, bırakalım. Ha, bastı.
Hı. Evet.
Bitti. Woohoo. Şimdi burayı da yaptık. Oy!
Oo, çok güzelmiş. Havada yıldız yakaladı. <laughs> Bu salıncak burası da pek keyifliymiş. Aha gittik.
<laughs>
Bol.